Merhaba arkadaşlar. Bugün TVS Jüpiter motorumun benzin şamandırasını ayarlamak için bir işlem yapacağım. Yani şamandıra düzgün göstermiyor biliyorsunuz. Onun için bakalım bir şeyler uğraşacağız. Kullanacağım malzemeler iki tane pense, düz tornavida bir tane. Bir tane ayarlı pensemiz var. 8 ve 10 lokma. İhtiyaç olursa da bir de metremiz var. Sökmeye başlayalım. Şu vidalar zaten 10 lokma. Ona göre şuraya da sökelim. Onu şöyle sökelim. Aynen. Evet, vidalar şey oldu, çıktı. Şimdi bunu şu vidalarını çıkarayım bakalım. Bir tane de kutu, şöyle ufak kutu alırsanız iyi olur. Neyse, öteki vida da oraya düştü. Şimdi şu benzin pompamız, şöyle yakından göstereyim. Bu da benzin şamandıramız. Şimdi şamandırayı sökeceğiz. Bu pompayla bir işimiz yok. Şamandırayı sökmek için şurada bir tırnağı var. Şöyle yakından göstereyim. Tırnağını bastırıyorsunuz, çekiyorsunuz. Şurada 4 tane vidası var. O da 8'lik zaten. Bunları söküyoruz. İçinde çok az bir benzin var. Tahminen 1 litre kadar benzin. Yani depo fullken bu işlemi yapmayın. Vidalarımızı da alalım da. Şöyle vidalarımızı koyalım. Hatta şurada durabilir. Bu arada depomuz saç gibi duruyor. Aynen saç.
Şöyle çekiyoruz. Şamandırayı sökmek çıktı. Evet, şamandıramız bu arkadaşlar. Şöyle yakından çekelim. Burada ayarlı bir sürgü mekanizmamız var. Yani şurada bir elektronik devremiz var. Daha doğrusu ayarlı direnç var burada. Belli bir dirence geldiği zaman ona göre göstergede benzin göstergesini şey yapıyor. Çalışmasını sağlıyor. Değişik bir sistemmiş. Şimdi içinde benzin var mı? Benzinimiz var. Bir de benzin pompasının burada filtresi var arkadaşlar. Şöyle göz görünüyor mu bilmiyorum da şurada filtremiz var. Yani benzin pompamızda filtre mevcut. Depomuzda saçmış. O güzel. Şimdi metre ile şöyle bir ölçüm yapalım bakalım. Şu an şöyle ölçtüğümüzde yani 7, şöyle bakayım. Tam 7 santim gözüküyor. Evet. Görünüyor mu bilmiyorum da şöyle bakın 7 santim. Şimdi bunu aslında penseyi de şey yaptım da penseyle tutalım şöyle. Hafif bir aşağı doğru yamulttuk. Aynen. Şimdi buraya ölçelim. Burada tam 8 santim. Aynen 8 santimden şöyle ölçeyim. Şu an en sonda 8 santim demeyelim de 7.8 santime getirmişiz, evet. 7.8 santim. Evet, biraz yamulttuk.
Yani mekanizma bu şekilde. Basit. Zaten çoğu motorda, arabada bu sistem var yani. Aynen. Şimdi şamandıramızı takalım. Vidalarımızı takalım. Şöyle hafif bir, çok sıkmayalım. Hatta elimizle de takabiliriz, bir deneyelim. Yani aslında çok zor bir işlem değil yani. Evde kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi normal fazla sıkmadım. Şimdi sıkma işlemine geçiyorum. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum da şöyle sıktım. Şöyle çapraz sıkacağım. Gene bir kontrol. Evet. Ondan sonra şu soketimizi takıyoruz. Evet. Göstergemize bakalım. Normalde baştan çekmedim ama şu göstergemiz tek dişti. Şimdi iki dişe çıktı. İçinde yaklaşık tahminen söyleyeyim 1 litre benzin var.
Bir de kapağını da toplayalım. Yani durum böyle arkadaşlar. Şurada da zaten benzin pompamız var. Şurada motorun soketleri var. Şurada şase bağlantısı. Şu da depodan gelen, pardon, depodan çıkan benzin buradan enjeksiyona gidiyor. Böyle bir sistem yani. Güzel aslında kalite olarak, malzeme kalitesi güzel. Hani çok gömüyorlar ya TVS'yi. TVS'yi gömmeye gerek yok yani. Yani distribütör dandik. UMA gibi dandik. Yani UMA dediğimiz Uğur Mondial gibi dandik bir firma. İşte ne yazık ki bu motorları getirdi. Böyle montaj hataları var. Onları da çekeceğim ileriki videolarımda. Şu diğer vidamızı da alalım. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi daha önceki videolarımda da demiştim. YouTube'da kanalı olanları eğer abone olursa ben de abone oluyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.